Zeminin sesiyle Unutulan Futbolcular köşemizde bugün Taner Gülleri var. Adana'da futbolcu bir sülalenin çocuğu olarak doğdu. Kariyerinin büyük bir kısmını T F F birinci Lig'de geçirdi. Tam bir Anadolu golcüsü olarak bilinirdi. Asıl çıkışını Antalyaspor'da yakaladı ve takımın Süper Lig'e çıkmasına büyük katkı sağladı. iki bin yedi iki bin sekiz sezonunda Kocaelispor formasıyla yirmi bir gol atarak birinci Lig'de gol kralı oldu ve takımını Süper Lig'e taşıdı. Süper Lig'e otuz iki yaşında çıktı ancak durdurulamadı. iki bin sekiz iki bin dokuz Süper Lig sezonunda fırtına gibi esti. Ligde Milan Baroš'un ardından gol krallığı yarışında ikinci oldu. iki bin dokuzda Kocaelispor formasıyla Ali Sami Yen'de Galatasaray ağlarına tam dört gol birden gönderdi. O sezon ligde bir maçta dört gol atan tek futbolcu oldu ve dört büyük takıma da gol atmayı başardı. Büyüklerin belası lakabını aldı. Futbolu bıraktıktan sonra teknik direktörlük kariyerine başladı. Süper Lig'de gösterdiği kısa süreli parlak performans sonrası Kocaelispor camiasında bir efsane haline geldi.